Günaydın, ben Abdullah Oskay, burası BAZ Girişim. Her pazartesi dış ticaretle ilgili yayınlara devam ediyoruz. Bugün dış ticarette kullanılan belgeleri ele alacağız. Bugün farklı bir yöntemle ilerleyeceğiz. Google'ın Notebook LM diye bir uygulaması var ve oldukça güzel bir uygulama. Bugün onun üzerinden ilerlemeyi öngörüyoruz. Yapmak istediğimiz şey aslında öğrenmeyi kolaylaştırmak. Google bu anlamda çok güzel bir işe imza atmış. Şimdi Google'ın bu uygulamasına nasıl ekleniyoruz? Foreign Trade Documentation dediğimiz bir uygulama var burada. Gördüğümüz yani dış ticarette belge ve rejimler rehberi. Bunu buraya sürükledim ve bana güzel bir diyagram oluşturdu. Bundan önce şurayı göstereyim. Baz Girişim'in sitesini yeniledik. Artık daha kullanıcı dostu bir site oldu ve bildiğimiz her şeyi zaten aktarıyoruz. Burada da yayınlar diye bir kısım oluşturduk. Burada da bugüne kadar geliştirdiğimiz 85'e yakın rehber var. Hafta sonu bunun 30'a yakınını ekledik. Burada dış ticarette kullanılan belgeler diye bir rehberi de görüyorsunuz. Bu rehber de aslında bunu çok kapsamlı ele almıştık. Bunun üzerinden inceleyebiliriz. Bunu ben sürükledim ve bana güzel bir özet çıkardı. Sabah gelirken de iki kere okudum bu rehberi yine. Şimdi dış ticarette kullanılan belgelere ilişkin şu şekilde diyagramımızda bakalım. Dış ticarette belgeler aslında en önemli husus. Çünkü ticaret dediğimiz, yazı dediğimiz her şey belge üzerinden gidiyor. Dolandırıcılıklar da belgeleri hedefliyor. Öncelikle Abdurrahman Özalp dış ticaret alanındaki en önemli isimlerden birisidir. Onun da Dış Ticarette Sahtecilik ve Dolandırıcılık kitabını mutlaka sizlere de öneriyorum. Belge neden önemli? Bir kere ticaret hayatında önem taşıyor belge ve belgeler aslında ürünün niteliğine ve teslimat şekline göre değişiyor. Birazdan da göreceğiz. Farklı kurumların farklı belgelere ilişkin özellikleri var. Yani belgeleri düzenlemeye yetkili oluyorlar. Örneğin tarihi eserlerde Kültür Turizm Bakanlığı, tarım ürünlerinde genelde Tarım Bakanlığı, bazı ürünlerde Çevre Şehircilik Bakanlığı gibi farklı farklı yetkili kuruluşlar var. Belge aslında resmi işlemlerin özü, ispatlayıcı niteliği var ve ticari işlemlerin temeli belge dedik. Şimdi belgeleri bizim bir sınıflandırmamız gerekiyor. Bunları da aslında Biz vergi usul kanununa göre düzenlenmesi gereken belgeler ve Türk Ticaret Kanunu'na göre düzenlenmesi gereken belgeler olarak ikiye ayırıyoruz. Dış ticarette de ayrıca Ticaret Bakanlığı'nın çok yoğun bir belge talebi oluyor. Şimdi vergi usul kanununa göre sevk irsaliyesi, fatura, e-fatura, irsaliyeli fatura, perakende satış fişleri, gider pusulası, serbest meslek makbuzu gibi birçok belgeyi bizler görüyoruz ticari hayatta. Bunlar zaten iç ticarette de yoğun bir şekilde kullanılıyor. Türk Ticaret Kanunu'na göre de yine düzenlenmesi gereken belgeler var. İşte dış ticarette biz neleri görüyoruz? Bono, poliçe, çek gibi kıymetli evrak hukukuna ilişkin belgeler oluyor. Zaten bunları da üniversite yıllarında eğer ticaret hukuku dersleri aldıysanız oldukça zor bir derstir. Anlaşılması zordur. Buralarda görmeniz gerekiyor. Bono, poliçe, çek. Menkul kıymetler var, hisse senedi var, tahvil var. Devletlerin ya da şirketlerin yayınladığı hazine bonoları, devlet tahvillerinden de yine bahsedebiliriz. Dış ticaret mevzuatına göre belgelere bakarsak biz burada neleri görüyoruz? Ticari belgeler, resmi belgeler, taşıma belgeleri, sigorta belgeleri, finansman belgeleri gibi çok çeşitli belgelerden bahsedebiliriz. Ticari belgelerde faturalar, çeki listeleri, kontrol gözetim belgesi, SGS gibi şirketlerin, bazı ülkeler zaten bunu ithalat öncesinde zorunlu olarak gösterebiliyor. İmalatçı analiz belgesi, kapasite raporları, proforma fatura, konsolosluk faturası gibi bazı ülkelerde bunlar da mesela İran'da çalıştığım dönemde bir dönem karşılıklı uygulanıyordu. Ayrıntılı fatura, navlun faturası. Navlun faturasının en önemli nedeni aslında gümrük vergisine ithalatçı ülkede esas teşkil etmesi bakımından önemli. Nakliyeci makbuzu, bu da karayolu taşımacılığı için önemli belgelerden birisi. Diğer resmi belgelere baktığımızda dış ticaretteki dolaşım belgeleri, ATR belgeleri bu anlamda çok çok önemli. Ticaret ve sanayi odalarının düzenlediği. Menşe şehadetnamesi aslında menşe malın milliyeti demek, bu anlamda önem arz ediyor. Kontrol belgeleri, sağlık sertifikası, radyasyon belgesi gibi işte bizde de Nükleer Düzenleme Kurumu, Atom Enerjisi Kurumu gibi kurumların düzenlediği belgeler olabiliyor. Sağlık sertifikalarında Sağlık Bakanlığı düzenliyor. Taşıma belgelerine bakarsak konşimentolar, konşimento tabii ki dış ticaretteki en önemli hususlardan birisi. Deniz yolu konşimentosu, hava yolu konşimentosu, demir yolu hamule senetleri gibi farklı farklı konşimento belgeleri de var. Sigorta belgelerine bakarsak flotan sigorta poliçesi var. Sigorta mektubu, sigorta poliçesi ve sigorta sertifikası gibi farklı farklı uygulamalar, belgeler var. Bunlarla ilgili zaten Çeşitli tarihlerde sigortacı kişilerle de bizim yaptığımız yayınlar olmuştu. YouTube kanalımızda bunları da bulabilirsiniz. Finansman belgeleri olarak poliçe, bono, antrepo makbuzu, rehin senedi, kontrol ve numune alma yetkisi, teslim emri, müzakere, sözleşmeye ilişkin hususların hepsi de burada yer alıyor. Şimdi işleme rejim belgeleri dediğimiz belgeler var. Dahilde işleme izin belgesi ve dahilde işleme izni var. Burada da tarım tanımına bakarsak geçici ithal ve yeniden ihraç amacıyla maksimum 12 aylık belgeler düzenlenebiliyor. Ve dahilde işleme izni önemsiz değişiklikler için, yani ithal edilen malda gümrük idaresi izni, kapsamlı değişiklikler içinse İhracat Genel Müdürlüğü yetki veriyor. Dahilde işleme izin belgesi aslında birçok muafiyet sağlıyor. Gümrük vergisi ve eş etkili vergi muafiyeti gibi KKDF istisnası, vergi resim harç istisnası, KDV'nin askıya alınması yani ertelenmesi, tecil terkin uygulaması dediğimiz ihraç edince de aslında terkin yapılıyor. Bu da dahilde işlemedeki en önemli hususlardan birisi. Türkiye'de ihracatın yaklaşık %45'i dahilde işlemeyle yapılıyor. Hariçte işleme de yine önemli kavramlardan birisi. Örneğin eşyanın işlenmek, tamir edilmek üzere Türkiye dışına gönderilmesi hariçte işleme oluyor. Geri geliyor tabii ki. Bazı durumlardaysa biz bunları mesela geçici ihracat izniyle ya da işte biçer döveri yurt dışına gönderip kiralık olarak sonra geri alma gibi hususlar olabiliyor. Genelde hariçte işlemede gümrük müdürlükleri tamir amacıyla İMMİB ise İstanbul Maden Metal İhracatçılar Birliği ise madenler bakımından izin vermede yetkili. Ticaret Bakanlığı tarafından birçok belge düzenlenmesi isteniyor. Tabii ki ithalatta TAREKS sistemi, Ticari Kalite Denetim Belgesi TAREKS. Bu oldukça önemli. İthalatta zaten birçok ürün TAREX'e tabi oluyor. Bu belgelerin nereden gerekli olduğuna bakmak için gümrük müşavirleri genelde neyi kullanıyorlar dış ticarette? Evrimnet ya da Mevzuatnet gibi uygulamalara üye oluyorlar ve kullanıcı başına üye olunuyor buralara. Sonrasında da her ürüne ilişkin olarak hangi belgelerin gerekli olduğunu onlar düzenli olarak mevzuat takip ediyorlar ve bakıyorlar. Gözetim belgesi, bu tabii uluslararası ticarete ilişkin sözleşmelerden gelen bir husus. Yani gözetim belgesi ne demek? Aslında yerli üretici zararla karşı karşıyaysa ya da yakın gelecekte zarara uğrayacaksa gözetim belgesi istenebiliyor ithalatta. Gümrük beyannamesi bu uluslararası ticaretteki en önemli belgelerden birisi gümrük beyanı. Zaten burada mala ilişkin birçok hususu doldurmanız gerekiyor ve bu artık elektronik ortamda dolduruluyor. Bilgi sistemi dediğimiz bilgisayarlı gümrük etkileşimleri işlemleri sistemi üzerinden dolduruluyor.
Bedelsiz ihracat izni, bedel tahsil edilmeksizin malı göndermek de yine izne tabi. 250 bin doların altındaki mallar için bedelsiz ihracat izni verilebiliyor. Onaylanmış kişi statüsü, bu önemli. Belirli kriterleri sağlayan firmalara gümrük işlemlerinde kolaylıklar sağlanıyor. İşte 1 milyon dolar ihracat yapan ya da son bir yıl içinde 6 milyon dolar ithalat ve ihracat yapan firmalara kolaylıklar sunuluyor. Eksik belge sunabiliyor bu firmalar. Düşük teminat, az kontrol, götürü teminat gibi hususlarda yine onaylanmış kişi statü belgesinde mümkün olabiliyor. Ticari kiralama izni, bu da yine dış ticaretteki önemli belgelerden birisi. Transit ticaret izin belgesi, yine biliyorsunuz transit ticaret önemli. Türkiye'de bu noktada önem arz eden ülkelerden birisi. Türkiye gümrük bölgesini kullanarak aslında yurt dışına satış, transit ticaret. Döviz beyan tutanağı dediğimiz belirli bedeli aşan dövizi bildirme zorunluluğu oluyor. Örneğin yolcu beraberinde ihracata ilişkin bedeli getirdiğinizde gümrük idaresine girişte, ülkeye girişte bildirmeniz gerekiyor. Gümrük idaresi de bunun belirli bir kısmını aşıyorsa, belirli bir Merkez Bankası'nın öngördüğü hususu aşıyorsa tekrar nereye bildiriyor? Merkez Bankası'na bildiriyor. Nihai kullanım sertifikaları önemli. Ham maddeyi ucuz temin edersek nihai kullanım sertifikalarını da belirtmemiz gerekiyor. Tabii uluslararası silahlanmanın önlenmesine ilişkin sözleşmeler de var. Wassenaar Sözleşmesi, Non-Proliferation Treaty gibi. Buralarda da yine nihai kullanım sertifikası istenebiliyor. Kayda bağlı ihracat izni, bu da yine önemli belgelerden. İhracatçı Birlikleri Genel Sekreterliği kaydı gerekiyor bu belgeler içinde. Konsinye ihracat, kesin satış yapılana kadar bekletilen mal, önce numune gönderir gibi belirli bir konsinyeye aslında ne yapıyoruz? İhracat yapıyoruz bedelini almadan. Kesin satış yapılana kadar da konsinye olarak çıkışı yapılmış oluyor. Bayimiz örneğin satacak, parayı tahsil edecek, bize aktaracak gibi hususlarda konsinye ihracat yapılabiliyor. Uygunluk belgesi, bu sınır ticareti. Türkiye'de 30 kadar il sınır ticaretinde vergi ve fon muafiyeti sağlanan iller. Bunları valilikler düzenliyor ve gümrük vergileri azaltılabiliyor. Çünkü özellikle Doğu ve Güneydoğu illerimizde sınır ticareti önem arz ediyor. Çünkü ekonomik olarak geri kalmış bölgeler, dolayısıyla bu bölgelerde sınır ticareti önemli. O ülkede, o bölgelerin gelişmesi için. C işareti, Conformity European, TSE düzenliyor. Avrupa normlarına uygunluk demek bu. Ürünün bitki, hayvan, insan, çevre sağlığına zarar vermediğini gösteren bir işaret. Ürünün aslında Bu nedir? Ürünün dolaşım belgesi, pasaportu gibi en kısa bunu söyleyebiliriz. Uluslararası gözetim belgeleri yine tarafsız kuruluşlarca kontrol raporu gerekiyor. Örneğin siz bunu yazarsanız sözleşmenize, akreditifinize vesaire SGS gibi kurumlar ne yapıyorlar? Bunlar zaten yetkilendirilmiş uluslararası kuruluşlar oluyor genelde. İthalatçı ülke de isteyebilir, ithalatçı firma da isteyebilir. Malın istenen nitelikte aslında yüklenip yüklenmediğini kontrol eden yapılar oluyor bunlar. GMP dediğimiz Good Manufacturing Practices, bu aslında yine oldukça önemli bir belge. Özellikle kozmetik sektörü olabilir. Sağlık sektöründe önemli bir belge ve GMP sertifikası da yine Sağlık Bakanlığı tarafından düzenlenen üretim yerine ilişkin bir belge. Burada Tarım Bakanlığı'nın da su ürünleri ihracat izin sertifikası, HACCP sertifikası dediğimiz bitkisel gıda ve yem ihracatında sağlık sertifikası gibi doğa mantarı ihracatı çok farklı aslında izinler olabiliyor. İthalatta da tabii ki aynı izinler yine mümkün. Bu da nedir? Aslında bizim ülkemizde özellikle ada ülkelerinde bu tarz, işte mesela 2 yıl önce bir videoya rastlamıştım. İngiltere'ye Türkiye'den köftelik kıyma götürüyor annesi. İngiltere Gümrük Müdürlüğü el koyuyor çünkü ülkede farklı hastalıklara neden olabilir diye. Farklı farklı kurumların düzenlediği nükleer radyasyon belgeleri için TAEK, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, tarihi eser, halı belgeleri gibi hususlarda Kültür ve Turizm Bakanlığı, yaprak tütünde Türkiye Alkol Piyasasını Düzenleme Kurulu, CITES, bu da önemli yine, nesli tehlike altındaki türler için Çevre Şehircilik Bakanlığı bunun için yetkili. Bu da yine uluslararası ticarette önem arz ediyor. Çünkü aslında birçok hayvan kaçakçılıktan dolayı onların taşıdığı mikroplar insanlara aktarılabiliyor ve sonrasında da korona gibi virüsler çıkabiliyor. Türkiye Tıbbi Cihaz ve İlaç Kurumu gibi kurumlar uyuşturucu ve psikotrop maddelere ilişkin, aynı zamanda kitlesel balistik radyoaktif maddeler ve harp silahları içinde Milli Savunma Bakanlığı'ndan izin alınması gerekiyor. Helal belgelendirmesi için Türkiye SMIIC standartlarına uygun. Bununla ilgili yine bir videomuz var YouTube kanalımızda. Türkiye'de Helal Akreditasyon Kurumu kuruldu. İslam İşbirliği Teşkilatı bünyesinde aslında bunun da uluslararası standart olarak geçerli olması için çalışıyoruz.
Türkiye olarak. Koşer sertifikası, bu da yine önemli. Yahudilere yönelik aslında hahambaşıların gelmesi, kesimleri görmesi, üretim yerlerini görmesi gibi hususlarda bunlar önemli olabiliyor. Yurt dışında da koşer çok yaygın talep edilebiliyor. Taşıma belgelerinin özelliklerine bakmamız lazım. Taşıma belgeleri de önemli. Taşıyan ve taşıtan, taşıyana genelde freight forwarder diyoruz. Taşıyan ve taşıtan arasındaki sözleşmeler, bir kısmı bunların kıymetli evrak, yani ciro edilebilir, nama ya da emre yazılıdır. Nama yazılı olanlar ciro edilemiyor, emre yazılı olanlar ciro edilebiliyor. Deniz yolu konşimentosu, bu bir kıymetli evrak. Bunu bilmek gerekiyor. Aslında malın mülkiyetinin devri. Bunu kaptanlar düzenliyor. Nama yazılıdır, ender kullanılır, ciro edilemez. Dediğim gibi emre yazılılarsa ciro edilebilen mahiyette oluyor. Havayolu konşimentosu, bu nedir? Airway Bill of Lading dediğimiz, yani havayolu konşimentosu. Tabii burada konşimentoda yük ne kadar pahalıysa havaya, ne kadar ucuzsa aslında demir yolu ya da şeye gidiyor, deniz yoluna gidiyor. Karayolu taşıma senedi var. Bu kıymetli evrak değil. Fransızca bir ibarenin kısaltılması Convention de Marchandise Routier diye. Ciro edilemiyor. Demiryolu hamule senedi, bu kıymetli evrak değil. Ciro edilebilen bir türde değil yine. Diğer konşimento türleri de çok çeşitli. Kısa konşimento, düzgün hat konşimentosu, konteyner konşimentosu, birleşik taşıma konşimentosu gibi multimodal dediğimiz taşıma türleri var. Ordino önemli bir kavram. Ordino malları gümrükten çekme emri, tebligatı. Bu yüzden dış ticarette önemli kavramlardan birisi de ordino. Tır karnesi, bu da yine uluslararası Transit International Routier gibi bir kavramın kısaltılması. Burada hızlı ve kesintisiz geçiş sağlıyor. TOBB kefil oluyor. Bunun da bir sistemi var. TOBB kefil oluyor. Aslında tır karnesi düzenlemek için sizden belirli ücretler alıyor. Bu uluslararası kuruluşa da bunu yapıyor. Aynı zamanda onu sigorta ettiriyor gibi bir sistem düşünebilirsiniz. Fiyata belgeleri dediğimiz belgeler nakliyeci firmalar düzenliyor ve kıymetli evrak hükmü var. Posta belgeleri var tabii ki. Küçük çaplı işler genelde kıymetli evrak değil. Dolaşım belgelerine bakarsak ise menşe şehadetnamesi, bu çok çok önemli. Eşyanın ekonomik milliyetine menşe diyoruz. Gümrük vergisi, ticaret politikası önlemleri için önemli bir kavram. Düzenleyen ticaret ve sanayi odaları. ATR dolaşım belgesi, bu özellikle bizim için nerede önemli? AB ile ticarette gümrük muafiyetlerinden yararlanma, gümrük birliğinden dolayı. Sanayi ürünleri biliyorsunuz gümrük birliğinde ve bazı işlenmiş tarım ürünleri. Ticaret Sanayi Odası ve Bu belgeleri veriyor. Gümrük idareleri ise vize veriyor. Euro 1 belgesi, buradaki kavram aslında STA yapılan ülkeler, AB'nin tarım ürünleri ve aynı şekilde AKÇT ürünleri, EFTA, Avrupa Birliği'nin aslında anlaşmalı olduğu EFTA gibi, European Free Trade Association gibi yapılar var. Bunlarla ilişkili ticarette de Euro 1 belgesi gerekli oluyor. Ata karnesi yine önemli. Ata karnesi geçici gönderilen eşyalar nereye? Yurt dışı fuarlara vesaire sergilere geçici gönderilen eşyalar. Döviz alım belgeleri var ve döviz satım belgeleri var. Dış ticaretle ilgili bu konuda aslında gördüğümüz gibi çokça bilgi, belgeye ihtiyaç duyuluyor. Dolayısıyla bizlerin de bu belgeleri iyi bilmemiz gerekiyor. Çeki listeleri var, packing listler vesaire. Bunların tümü dış ticarette aslında sağlıklı, etkili bir şekilde işlemesi için önemli hususlardan birisi. Buna ilişkin hazırladığımız rehber ve bazı blog yazıları var. Sitemizden bunları inceleyebilirsiniz. Yine her zaman bana bazgirisim.com üzerinden erişebilirsiniz. Sitemize bazgirisim.com, YouTube kanalımızı ve LinkedIn'i takip edin. Oldukça nitelikli içerikler üretmek için her hafta arkadaşlarımızla birlikte yoğun çalışmalar yapıyoruz. Dış ticarete ilişkin herhangi bir sorunuz olursa da bize ulaşmaktan çekinmeyin. Hepinize saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı BAZ Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. Bazgirisim.com. BAZ Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.